Şşş. Alo. Şşş. Kız. Kalk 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 kalk. Biz burada sabahın köründe kalkalım. Sen burada hanım ağa gibi uyu, iyi mi?
Günaydın anne.
Günaydın anne. Ne aydın bir gün. Hizmetçilik kariyerimin ilk günü. İlk. Bana baksana sen. Gece koşuşturmanın içinde unuttum sanma. Nereden tanıyor o kadın seni? Kız konuşsana bak, kulağın elimde kalır vallahi.
Anne çok acıyor, ne olur bırak lütfen.
Kulaksız kalmak istemiyorsan söyle çabuk.
Şey, biz buraya babamla beraber gelmiştik. İpek ablayı o zaman gördüm ben.
Hmm, İpek. Bak adını da biliyor. Yarım yamalak anlatma şunu. Niye geldiniz?
Şey, babam iş arıyordu da bulunca sana sürpriz yapacaktı.
Bir daha benden bir şey sakladığını görürsem alırım seni ayağımın altına. Duydun mu? Hadi çabuk çık dışarı. Gözüm görmesin seni. Bak ben çağırana kadar da sakın gelme buraya. Eviniz de çok güzelmiş maşallah.
Gelin bakalım. Şimdi Selma Hanım. Lafı fazla uzatmayacağım. Ahmet rica edince kıramadım. Durumunuza da üzüldüm açıkçası. Deneyimi yok, tecrübesiz demedim. Sizi işe aldım. Dolayısıyla az konuşup çok çalışacaksınız. Anladınız mı beni?
Ah, anladım. Anladım tabii. Biz çok çalışkanız. Kızım da ben de arı gibi çalışırız.
Peki öyleyse Ahmet size mutfağın düzenini anlatsın. Ha, bir de o küçük çocuk ortalıkta dolanmasın. Ayak altında da gezmesin. Özellikle İpek küçük çocuklardan pek hoşlanmaz.
Hanımlar, böyle buyurun. Daha önce bir yerde çalışmış mıydınız?
Çalıştım, çalıştım. Kadir Bey'in yalısında çalıştım on bir yıl.
Yemeklerde tek kişi bile oturacak olsa masalar A'dan Z'ye hazırlanır.
Şimdi bırak masayı falan da bu Neslihan evin büyük gelini mi?
Evde tek gelin var zaten. O da Neslihan Hanım. Halil Beyler iki kardeş. Mehmet Bey yurt dışında yaşıyor.
Hmm, bak sen. Bu Mehmet Bey geliyordur değil mi tatillerde falan?
Yo, hiç gelmez.
Peki koca karı? Neslihan'ın kaynanası mı?
Neslihan Hanım'ın kayınvalidesi. Halil Bey'in de annesi. Halil Bey Neslihan Hanım'ın da eşi oluyor. Dün akşam gördüğünüz İpek Hanım da Halil Bey'in amca kızı.
<laughs> Maşallah Ahmet kardeş, sudoku gibi adammışsın sen be. <laughs> Şş, arada gelin kaynana kavga ediyorlar mı?
Aman! Sanki ben çözemeyeceğim sudoku'yu. Deli. Ben kendim öğrenirim be.
Malzemeler dolapta. Eğer bir ihtiyacınız olursa da ben de buralardayım.
Olmaz olmaz, tamam hadi hallederiz biz, tamam.
Tamam o zaman. Ben çıktım. Görüşürüz.
Ya anne, acaba diyorum ki taze etli fasulye mi yapsak? Yanına da domatesli pilav.
Kız Filiz. Kız sen ne meraklıymışsın hizmetçi olmaya. Ay ruhun fakir ruhun. Ay bana bir kahve yap, başım çatlıyor zaten.
Of! Ya anne yemek saati geldi, bırak Allah aşkına şunu. Ya biri gelip görecek.
Senin ne işin var burada? Ben çağırana kadar gelmeyeceksin demedim mi?
İpek abla gelebilirsin dedi.
Aa o zaman tamam canım. İpek abla dediyse tamam. Kız senin anan ben miyim yoksa o İpek denen kadın mı?
Ya anne abarttın iyice ama sen de.
Madem geldin bir işe bari. Git şu bulaşıkları boşalt. Dikkat et kırma sakın.
Tamam.
Allah kahretmesin seni. Taverna mı sandın sen burayı?
Şey, yanlışlıkla elimden kaydı.
Elimden kaymışmış. Çabuk topla şunları. Dua et de duymuş olmasınlar. Çabuk, çabuk topla yerdekileri. İşe yaramaz seni.
Ne oluyor burada? Daha dün bir, bugün iki.
Ee, çocuk yanlışlıkla düşürünce.
Sana demedim mi bir çocuk ayak altında dolanmayacak diye? Hı? Daha bugünden seni kapının önüne mi koyayım?
Kusura bakmayın. Bir daha odasından dışarı adım attırmam ben ona.
İstersen attır.
Çabuk kalk yerden. Dakika bir gol bir sayende ilk azarımı yedim. Yıkıl karşımdan, gözüm görmesin seni.
Babacığım, neredesin? Ben sensiz nasıl yaparım? Ne olur gel. Ne olur.
Aa, en sevdiğim film. Anne çabuk gel gel. Sevdiğimiz film başlamış.
Ay, sen benim varislerimi görüyor musun Filiz Hanım? Ay benim burada sabahtan beri belim kopmuş. Siz oturun burada keyif yapın.
Sabahtan beri sana yardım ediyorum. Ben de yeni oturdum.
Senin yüzünden işitmediğim laf kalmadı. İki tabak için yerin dibine soktular beni. Babası neyse bu da o işte. Helal taşı aynı mermerden dökülürmüş.
O zaman beni babamın yanına götür anne. Zaten ben de babamın yanına gitmek istiyordum.
Bak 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 bak. Bak şu dillere bak sen bak. Kız seni vallahi bak.
Ya anne!
Bak bir de cevap veriyor.
Ya anne ne yapıyorsun ya?
Hem suçlu hem güçlü. Ay çağır babanı.
Anne, anne tamam anne yeter.
Çağır babanı alsın seni elimden.
Anne tamam ya. Anne gel ya, sessiz ol, bizi buradan da kovacaklar yeter.
Çağır. Bak seni.
Ya anne tamam oturur musun? Bizi buradan da atacaklar artık ya.
Seni parçalarım bırak. Bak seni parçalarım.
Ya anne, anne oturur musun artık? Lütfen bize sessiz ol.